Nasılsınız, iyi misiniz? İçeriye gidiyoruz arkadaşlar. Gayet iyi, gayet iyi. Bir toplumu var eden değerlerden birisi de sanat ve kültürdür. Sanat ve kültüre ne kadar önem verirsek, Türkiye'nin saygınlığı, Türkiye'nin itibarı bütün dünyada o kadar iyi yankılar uyandırır. Moda sahnesinin elektriklerinin kesildiğini duyunca doğrusunu isterseniz ürpermedim değil. Bir sanat alanında sanatın icra edilmesinde elektriklerin kesilmesi başlı başına vahim bir tablodur. Ama sonradan bağlandığını duydum ve gerçekten son derece mutlu oldum. Elektriklere yapılan zamlar dolayısıyla siyasal iktidarı oldukça sert eleştirmiştim. Bu konuda düşüncelerimi de sosyal medyada da paylaşmıştım. Bunun üzerine Sayın Bahçeli kendi il başkanlarına talimat vererek bana kandiller göndermelerini söylemişlerdi. O kandillerden ikisi burada, bir lamba, bir de fener. <laughs> Dolayısıyla düşündüm ki en çok moda sahnesine yakışır bunlar. Benzer bir olayı yaşadılar. Ama 21. yüzyılda kandillerden ya da lambalardan değil. Lambalar, kandiller ayrı şeyler. Onlar bizim kültürümüzün bir parçası. Elbette ki kandilimiz de olsun, elbette ki lambalarımız olsun, elbette fenerlerimiz olsun. Ama 21. yüzyıldayız biz artık. Elektriklerimiz olsun, buzdolaplarımız çalışsın. Dolayısıyla elektrikten yararlanan, enerjiden yararlanan bütün esnafın, bütün vatandaşların en azından pahalı bir bedel ödemeyerek bu enerji hakkından yararlanmaları gerekiyor. Dolayısıyla böylesine güzel bir ortamda sizlerle beraber olduğum için, sanat dünyasıyla beraber olduğum için son derece mutluyum.
Eksik olmayın.
Sizler var olduğunuz sürece biz varız. Bizi eleştirdiğiniz sürece de biz <laughs> kendi varlığımızı biraz daha güçlenmiş hissedeceğiz. Çünkü sanat demek aynı zamanda eleştirmek demektir. Dolayısıyla sanatın bu yönünü de ihmal etmeyelim. Tekrar sizinle beraber olduğum için ve bu iki küçük armağanı da kabul ederseniz beni çok mutlu edersiniz.
Seve seve, seve seve, seve seve.
Sağ olun, var olun.
Bizim ikinci faturamızın, yani ödemediğimiz ikinci faturanın son günü, son ödeme günü dün doldu. Büyük olasılıkla önümüzdeki hafta bunlar bizim çok işimize yarayacak. Şuralarda aydınlatmak için kullanırız kandilleri. Çok teşekkürler ziyaretiniz için de.
Güzel.
Siz de elektrik faturanızı ödemeyeceğinizi söylemiştiniz. Size yeni bir fatura geldi mi?
İndirim yapılınca bilmiyorum ben evde değilim ama Ankara'ya dönüşte bir eşime sorayım. Yeni fatura geldi mi gelmedi mi haberim yok şu anda. Evet.
Peki efendim bir sorum daha olacaktı size. Biliyorsunuz Diyarbakır...
Elektrikle mi ilgili?
Hayır efendim, Bahçeli ile ilgili biraz önce Sayın Bahçeli'den bahsettiniz. Diyarbakır gezinizle ilgili size eleştirmişti ve siz de ona sosyal medyadan emoji ile cevap vermiştiniz.
Gayet güzel bir emojindi.